Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün videoya görmüş olduğunuz gibi yeni özel güçlerimle başladım. Önceki bölümde ekranda görmüş olduğunuz gibi Entity 303'ü yok etmiştik ve onun özel güçlerini almayı başarmıştım. Şu anda gözlerim kırmızı ve iki tane farklı özel gücüm var. Bir tanesi kırmızı lazer, diğeri de kırmızı göğüs lazeri diyebiliriz aslında. Ve şimdi size ufak bir test yapacağız. Bunun ne kadar güçlü bir özel güç olduğunu göstereceğiz, değil mi babacığım?
Evet, gerçekten çok güçlü. Hadi o zaman karşıdaki bota sıkmanın zamanı geldi Boralo.
Evet, şimdi karşıdaki bota lazer sıkmam gerekiyor. Hazır izleyin bakın dostlarım. Yani çıldırmak üzere olabilirsiniz şu anda. Çünkü karşımda görmüş olduğunuz botu yaklaşık bir saniyeden daha az sürede yok edebiliyorum. İzleyin. 3, 2, aha, direkt gitti lan.
Gerçekten bu ultra bir güç.
Ya normalde Bobby dediği haklı, çok ultra bir güç bu. Normalde dostlarım nitroksinle lazer sıktığım zaman yani bir normal bir kişiyi yok etmem en az 6-7 saniye alıyordu ama bu kırmızı Entity 303 lazerleriyle yarım salisede Bobby botunu indirebiliyorum. Şimdi bakın Bobby botuna bir tane zırh giydireceğiz. O da elmas zırh olacak. Elmas zırh giydirdiğimizde kaç saniyede öldürebiliyoruz, size bunu göstereceğiz. Bobby'cim gönder botu gelsin. Bobby şimdi yeni botu spawn edecek dostlarım hızlı bir şekilde. Aha tamam, bot geldi. Bobby'cim bir de buna şimdi dostlarım zırh eklememiz lazım. Bobby galiba buydu o da dostlarım. Komple onu bakın direkt şalterini indirdiğim zaman bota zırh gelecek. İndirdim. Tamam, bakalım gelmiş mi? Gelmiş. Şimdi aynı şeyi bir daha yapacağım. Bakalım kaç saniyede ölecek. Bobby say, tamam mı?
Tamamdır, hazırım ben.
Tamam hadi. 3, 2. Kaç saniye, kaç saniye, kaç saniye?
2 ya da 3 saniye Boralo.
2 ya da 3. Bence gayet iyi bir süre dostlarım. Yani bu lazer aşırı güçlü. Yani onu size göstermeye çalışıyoruz. Gerçekten aşırı güçlü. Şunu yaptığım anda bakın ekranın köşeleri kırmızı oluyor. Değişik sesler çıkıyor ve yok edemeyeceğim kimse kalmıyor. Artık gözlerim bir süre kırmızı gezeceğim yani. Şimdi sırada bir bot daha spamlaman lazım. Baba el hareketi yap hızlı şekilde şuraya. Şunu da çekeceğim hızlı bir şekilde, şalteri indireceğim. Tamam, bunu da indirdim. Bobby şimdi diğer botu spamlayacak. Aha tamam geldi bakın. Bunda dostlarım full koruma. Yani bütün büyüler full bir şekilde netherite set var üzerinde bu botun. Bakalım bu botu lazerimle kaç saniyede indirebileceğim. Bobby bir tahminin var mı?
Vallahi ben 5 saniye diyorum.
5 saniye diyorsun. Ben de 4 saniye diyorum. Haydi bakalım. O zaman başlıyorum. 3, 2, 1. Kaç saniye lan?
4 ya da 5 saniye Boralo.
4 ya da 5. Bence gayet iyi bir süre. Şimdi bir tane daha özel gücüm var. Size onları da göstereceğim dostlarım. Yani artık harbiden bu konsey kalesinin hakkını vereceğiz babi. Şimdi başka bir deneye geçeceğiz. Gel bakalım benimle. Şimdi görmüş olduğunuz gibi dostlarım buraya bir tane duvar koyduk. Yani 4 tane aşamalı böyle duvarlar var burada. 1, 2, 3, 4 arka arkaya koyduk. Peki bu duvarları niye koydun diye soracak olursanız Bobby anlatsın.
Bora'nın göğsünden çıkarttığı bir lazer gücü var ve bu lazer gücü aşırı güçlü duvarları falan patlatabiliyor cidden.
Aynen öyle dostlarım. Yani bakın göğsümden çıkarttığım bir lazer gücüm var artık ve bu lazer gücü duvarları direkt yok edip patlatabiliyor yani. Öyle manyak bir şey şimdi. Size bunu göstereceğim. Hazır mıyız Bobby?
Hazırız Boralo.
Hazırız. 3, 2, 1, izleyin. Evet devam.
Devam, bakın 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 bakın, o duvara geçti. Bir daha yapıyorum, bir daha yapıyorum. İzleyin. İzleyin, işte bu, işte bu, işte bu, görmüş olduğunuz gibi. Artık böyle değişik bir özelliğim var dostlarım ve bu özelliğimi de oldukça fazla kullanacağım.
Valla benim favorim net bu Boralo.
Vallahi benim de galiba en favorim bu. Bunun ne kadar hasar verdiğini bilmiyorum insanlara ama bayağı verir bence. Bu da Entity 303'ün o garip kübünü aldıktan sonra başıma gelen bir özel güç oldu. Yani şu anda bayağı bir güçlüyüm anlayacağınız. Neyse Bobby, artık güç testi yaptığımıza göre gidebiliriz.
Bence biriyle savaşalım Boralo, çok güçlüyüz.
Birileriyle savaşalım da kimle savaşacağız oğlum? Şu anda düşmanımız kalmadı artık. Hepsini temizledik. Dayı zaten bir daha buraya gelemez korkudan. Ceret abi yok oldu. Kimse yok yani. Entity'yi de yok ettik. Şu anda resmi bir düşmanımız yok.
Aslında var gibi.
Kim var?
Babamın birkaç düşmanı var. Onlarla başa çıkabiliriz.
Babanın düşmanları mı? Olur. Gidelim Bobby. Hem ben de özel güçlerimi de... Merhaba. Verdiğiniz görevi yerine getirdim. Entity'yi yok ettim. Beni ne zaman çağıracaksınız diye bekliyordum.
Tebrikler Boralo. Evrenin en güçlü efsanesi olarak bilinen kişiyi yok etmeyi başardın. Ama şimdi sana farklı bir görev vereceğiz.
Nasıl bir görev vereceksiniz bana? Yani aradan bari bir gün geçseydi, hemen bir görev veriyorsunuz, ardından bir görev daha veriyorsunuz.
Konseyinde sana ihanet eden birisi var. Brianna. Onu yakalayıp yok et ve zaman saatini ondan al.
Zaman saati Brianna'da mı? Yani Brianna'nın bana ihanet ettiğini biliyordum. Bunu hissediyordum ama zaman saatinin onda olup olmadığını bilmiyordum. Demek ki Entity'den zaman saatini o almış, biz bulamamıştık.
Ayrıca konseyinde ikinci başkanı Bobby 1545 yapacaksın. Hemen bir toplantı düzenle.
Tamam tamam, dediğinizi yaparım. Bobby'yi ikinci başkan yaparım, bir toplantı düzenlerim de Brianna'yı yok etmek için ne kadar vaktim var?
Sadece 6 saatin var. Görevini yerine getiremezsen ne olacağını biliyorsun.
6 saat çok az değil mi ya? Biraz daha fazla süre verseydiniz. Al. Bobby, 6 saatimiz var.
Ne saati Boralo, onlar mı çağırdı?
Evet, onlar çağırdı. Şimdi hemen gidiyorsun. Hatta ben de geliyorsun. Beraber gidiyoruz. Direkt bir toplantı yapacağız Bobby, tamam mı? Konsey toplantısı. Herkes toplaman lazım. Ve şunu da sana söylemeliyim ki artık ikinci başkansın Bobby. Benden sonra sen başkansın, tamam mı?
Oha, gerçekten mi? Neden peki?
Öyle gerekti Bobby, çünkü öyle gerekti. Ben olmadığım zamanlarda sen başkanlık yapacaksın. Yani aslında Brianna'nın yerine sen geçmiş bulundun Bobby. Hayırlı olsun. Şimdi herkese direkt telsizden haber ver. Herkes konsey bölgesine gelsin. Toplantıyı yapalım. Konuşmamız gereken çok önemli konular var. Yürü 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 yürü.
Yine birisini yok etmemizi mi istediler Boralo?
Oğlum her şeyi de nasıl tahmin edebiliyorsun ya? Evet, yine birisini yok etmemizi istediler. Ve bu kişi Brianna Bobby.
Ne, Brianna mı, ne alaka ya?
Brianna'da şu an zaman saati varmış oğlum. Zaman saatini o almış.
Ne? O mu almış? Nasıl almış?
Bilmiyorum, biz Entity ile savaşırken büyük ihtimalle Sinsice geldi aldı zaman saatini. Biz zaman saatini bulamamıştık dostlarım. Nereden bulduysa artık zaman saatini almış işte bizden sonra falan bir şekilde Sinsice. Hadi herkese haber ver, ben aşağıdayım. Herkese haber ver. Haydi haydi haydi.
Lina, Lina.
Efendim Kevin, niye burada mı konuşup duruyorsun kafamın dibinde hep?
Benim kılıcımı beğeniyor musun? Eğer kılıcımı beğeniyorsan sana bir sürprizim var.
Ben sürprizlerden hiç hoşlanmam ama kılıcın güzel.
Ben de normalde kadınlardan hiç hoşlanmam. Ama nedense sen bir istisnasın. Senden çok hoşlandım. Dur bekle, konuşma, bakma. Sadece karşıya bak.
Ne garip bir adamsın sen ya.
Ama bakma demiştin Lina. Beni niye anlamıyorsun? Senden güzel olmasın. Sana bir çiçek vermek istiyorum. Al işte.
Bana niye böyle çiçekler verdiğini hiç anlamıyorum Kevin. Ama sana çiçek sevmem dedim. Al geri.
Ama Lina, alınan hediye geri verilmez ki. Bana annem böyle öğretti. Ayrıca bu konsey kalesinde çok da iyi bir arkadaşım yok. Bobby ile iyi anlaşmıyorum. Senle iyi anlaşmak istiyorum. Belki ileride yemeğe çıkarız, ne diyorsun?
Belki çıkabiliriz. Olabilir.
Bence gayet güzel olur.
Kevin! Çabuk konsey kalesine gidiyoruz.
Zaten konsey kalesindeyiz.
Toplantıya gidiyoruz.
Toplantı varmış Lina. Yine gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Bobby geldi, Kevin geldi. Hadi abi hızlı olun, hızlı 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 hızlı. Sadece 6 saatimiz var arkadaşlar, hızlı olmanız gerekiyor. Sadece 6 saatimiz var şu anda.
Boralo, neler oluyor burada?
Anlatacağım Kevin, anlatacağım. Şimdi öncelikle hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki artık konseyimiz 2, 4 ve 5 kişi, yani benle birlikte 5 kişiyiz. Ve ikinci başkanımız Brianna bizi ihanet etti. Arkamızdan iş çevirdi. Hatta bizden zaman saatini aldı.
Evet ve ben bunu zaten daha önceden söylemiştim.
Yani o yüzden de şimdi bana verilen talimat sebebiyle Brianna'yı yok etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Mantıklı. Zaten onun hiçbir zaman burada bulunmaması gerekiyordu.
Öncelikle size bir şey daha açıklamam gerekiyor. Bobby 1545 artık Brianna'nın yerine ikinci başkan arkadaşlar.
Ne? İkinci başkan mı? Ben olsaydım ben neden olamadım?
Kevin sen olamazdın çünkü senin olman için bayağı bir ekmek yemen lazım yani.
Bora, nasıl karar verdiniz tam olarak buna Bobby ile?
Şöyle karar verdik. Bunun doğru olacağını düşündüm. Bu yüzden de Bobby'yi ikinci başkan yapmak durumundaydım.
Niye doğru olduğunu düşündün onu soruyorum sana.
Çünkü bana öyle söylendi.
Sadece şunu söyleyeceğim. Bu zamana kadar benden daha fazla bu konseyde, kalede bulunmuş kimse yok burada. Burasını benden daha iyi bilen kimse yok. Sen bile. Ama sen Bobby'yi seçiyorsun. İyi öyle olsun.
Ben Bobby'yi seçmiyorum Catalina. Ayrıca şu anda bunun tartışmanın sırası değil. Şuraya yukarıya çıkıp oturdun diye ne oluyor sanki? Bir şey olmuyor ki. Arkadaşlar sadece 5,5 saatimiz kaldı. 5,5 saat içerisinde Brianna'yı bulmamız gerekiyor ve Brianna'nın fişini çekmemiz gerekiyor. Ayrıca ondan zaman saatini geri almamız gerekiyor. Bu yüzden şimdi sizlere bir sorum var. Brianna'nın farklı bir yere gittiğini düşünüyorum ve bu gittiği yerin neresi olduğunu bilmiyorum. Bana yardımcı olabilecek birileri var mı? Brianna ile alakalı bilgi sahibi olan birileri var mı? Bobby sen bir şey biliyor musun?
Maalesef hiçbir şey bilmiyorum Boralo.
Konuşmuyordu sen de. Lina sen biliyor musun?
Beni pas geç. Ben onunla yakın değildim.
Kevin sen? Sen belki yakın olabilirsin Brianna'yla.
Ben onun hakkında bir şeyler biliyorum Boralo.
Nasıl bir şeyler biliyorsun Kevin, anlat. Ne tür bir şeyler biliyorsun?
Onun hakkında bir şeyler duymuştum. Ares'le bir şeyler konuşuyorlardı.
Ne duymuştun? Ares'le ne konuşuyordu Brianna? Açık açık söylemen lazım Kevin. Daha fazla bir şey anlat biliyorsan.
Brianna ve Ares'in bir adası var, oraya gidecek olabilirler Boralo.
Adası mı var? Nasıl bir ada yani? Brianna ve Ares'in bir adası var. Ve oraya gideceklerini, oraya gitmiş olabileceklerini mi düşünüyorsun? Ama mantıken Ares'le Brianna kavga etmiyor muydu dostlarım? Ekranda görüyorsunuz. Bunlar en son kavga ediyorlardı. Birbirleriyle kavgalıydı yani.
Diyelim ki o adaya gittiler. Peki o adanın yerini nereden bulacağız? Aranızda o adanın yerini bilen var mı peki? Katena biliyor musun?
Yok, ben bilmiyorum ama aklımda bir fikir var.
Nasıl bir fikir var?
Yani belki Bars sayesinde öğrenebiliriz. Biliyorsun yani onun hisleri biraz fazla güçlenmiş.
Doğru söylüyorsun. Bars geleceği görebiliyor dostlarım. Brianna ve Ares'in adasını Kevin eğer doğru söylüyorsa Bars hissedebilir ve o adanın yerini bize bulabilir. Bobby, işimizi şansa bırakmayacağız. Sen de konsey muhafızlarının hepsini topla. Eskiden belki bilenler falan vardır Brianna ve Ares'in gizli adasını. Belki onlar biliyordur. O yüzden konsey kalesindeki bütün muhafızları topluyorsun. Hepsine bu adayı bilip bilmediklerini soruyorsun, tamam mı?
Tamamdır Boralo.
Hadi Bobby, vakit kaybetmeyelim. Koş sen. Hadi yürü. O zaman tamam. Ben de Bars'ın yanına gidiyorum. Bars'a bu durumu soruyorum arkadaşlar. Siz de tüm silahlarınızı, her şeyinizi hazırlayın. Göreve gidiyoruz. Bars'ı bulmam lazım. Bars geleceği görebiliyor dostlarım. Bakın tekrar söylüyorum. Bars geleceği görebiliyor. Yani Bars bir şeyleri hissederek geleceği görme yeteneğine sahip diyebilirim. Bars! Burada mısın? Bars burada yok. Nerede? Bazen burada takılıyor Bars. Belki buradadır. Aha burada. Bars oğlum. Oğlum sana ihtiyacım var. Bars.
Balık tutuyordum baba. Efendim, bir şey mi oldu?
Oğlum ne balığı tutuyorsun? Burada balık mı tutulur? Allah'ını seviyorsan ya. Kanalizasyonda balık mı tutulur Bars? Bırak şunu. Bırak oltayı bırak. Benimle gel. Bars sana bir konuda ihtiyacım var. Bak. Brianna ve Ares biliyorsun ikisinde. Onların gizli bir adası varmış oğlum. Ve ben bu adanın yerini bilmiyorum. Ama sen hissederek o adanın yerini bulabilirsin.
Baba bu çok zor. Ben çok fazla onu tanımıyorum ki.
Zor olduğunu ben de farkındayım. Ama senin hislerin kuvvetli Bars. Sen daha önce annenin kaçırıldığını, bizim köydeki herkesin kaçırıldığını hepsini bulmuştun. Hissederek bulmuştun. Nerede olduklarını bile bulmuştun, hatırlasana.
Yani ben Brianna ve Ares'i tanımadığım için onunla alakalı çok bir şey hissedemem baba. Çok zor bu.
Brianna ya da Ares'i tanımadığın için onlarla alakalı bir şey hissedemiyorsun yani. Tamam Bars, vakit kaybedemem. Sağ ol.
Ama bu konu hakkında birilerine gidip bilgi toplamaya çalışabilirim.
Vallahi çok iyi olur. Eğer bu konuda birilerine gidip sorabilirsen, bilgi toplayabilirsen bana büyük bir yardım etmiş olursun Bars. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Tek çare dostlarım muhafızlara sormak. Belki muhafızlardan bazıları biliyordur. Belki Bobby bir şey bulmuştur. Ona hemen bakmaya gideceğim. Aha bir dakika, muhafızlar orada. Bobby! Bobby orada mısın?
Bilen kimse yok Boralo ama bu telsizde Brianna'nın hattı var.
Bilen kimse yok ama nasıl bir bilgiye ulaştın o zaman?
Bunu bir muhafızdan aldım Boralo. Bu telsiz çok önemli, Brianna'nın hattı var.
Harbiden mi? Tamam. Bu telsizde dostlarım galiba Brianna'nın hattı var. Hangi muhafızdan aldın bunu?
Şu önümdeki muhafızdan aldım Boralo.
Bundan mı? Brianna'yı tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum efendim.
E peki sende Brianna'nın telsiz hattı nereden var?
Daha önce bir şey olursa diye vermişti efendim.
Anladım. Yani aranızda Brianna'nın adasını bilen kimse yok öyle mi? Bir dakika tamam, ben bu telsizden bir Brianna'ya ulaşmaya çalışayım, onu kandırmaya çalışayım dostlarım. Belki kandırabilirim. Yani şu anda benimle konuşacağını pek sanmıyorum. Çünkü burayı terk etti biliyorsunuz ki, ama en azından şansımızı deneyebiliriz. Bir dakika açtım. Brianna merhaba. Biz çok pişmanız. Senin konsey kalesine gelmeni istiyoruz. Duyuyor musun bizi? Brianna.
Canınız cehenneme.
Kapattı. Telsizi kapattı. Ne halin varsa gör be. Canınız cehenneme dedi dostlarım, duydunuz değil mi? Bana canın cehenneme dedi. Ulan bir yanına, ulan bir yanına. O zaman saatini senden almazsam benim de adım Boralo olmasın. Benim de adım Boralo olmasın dostlarım. O adada nereye kaçtıysa artık, adaya mı kaçtı, başka bir yere mi kaçtı? Onu o kaçtığı yerden dostlarım 5 saat içerisinde bulmam lazım. Ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun bulmam lazım. Abi başka bir şey yapmak gerekiyor. Muhafızlardan bir şey çıkmayacak. Brianna'nın ya da Ares'in. Ares'le alakalı bir şey biliyor musunuz peki? Kimse konuşmuyor. Ares. Belki de Ares'in izini sürmeliyiz Bobby.
Evet, mantıklı. Peki bunu nasıl yapacağız Boralo?
Bilmiyorum. Nasıl yapacağımızı gerçekten bilmiyorum.
Anneciğim hadi gel bak lütfen. Hissedersin biliyorum. Yaparsın sen. Gel bak her yere bak dokun ne yapıyorsan nasıl yapıyorsan yap hadi.
Ne hissedeceğimi bilmiyorum anne. Ben Brianna'yı tanımıyorum. Onunla alakalı ne hissedebilirim?
Onun nerede olduğuna odaklanmaya çalış. Böyle eşyalarına bak. Bak burada dartları falan var, yatağı var. Bak işte etrafa hadi.
Bir dakika anne. Hissedebiliyorum. Evet, burada bir şey saklanıyor. Hissedebiliyorum anne. Evet, bulabiliyorum.
Nerede saklanıyor? Şu sandıklarda falan mı? Kilitli çünkü bunlar.
Bu sandıkların anahtarlarını bulman gerek anne. Bunlar özel altın kilit. Ama hissettiğim şey sandıklarda değil, daha farklı bir yerde. Hissediyorum.
Nerede? Şunun içinde mi? Nerede?
Hayır anneciğim, orada değil. Burada bir yerde bir şey var. Hissediyorum. Bir harita saklanıyor anne. Burada bir harita olmalı.
Burada mı? Harita mı? Aa, kaz. Kaz oğlum kaz. Her yeri kaz hadi.
Eğer bu haritayı bulursak merak ettiğiniz şeyi de bulabiliriz.
Bulduk. Aferin anneciğim sana. Dur bakayım içinde bir şey var mı? Harita var. Vallahi harita var.
Haritayı bana da gönder anne. Ne olduğuna bakmam gerekiyor.
Aa bak yakında burası aslında.
Evet, burada bir yer işaretlenmiş. Sağ altta kırmızı bir nokta var anne. Orada bir şey saklıyor olabilirler. Hissediyorum. Hissediyorum anne. Aradığınız şey orada anne.
Babanı söylememiz lazım. Acil babanı söylememiz lazım. Hadi koş.
Bak emin misin Kevin? Doğru mu duydun, yanlış mı duydun? Söylemen lazım.
Babacım çabuk bak. Bir şey bulduk.
Ne buldunuz Bars, ne buldunuz?
Aa bak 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 harita bulduk. Brianna'nın odasında.
Harita mı? Bir dakika, bu harita nereye işaret ediyor? Burada kırmızı bir nokta var. Burayı işaret ediyor bu harita. Burada bir şey saklı olabilirler arkadaşlar. Belki de bizim aradığımız şey oradadır. Yürüyün. Yürüyün. Yürü Bars, yürü Katana, yürü. Tam olarak nereye gösteriyor harita Katerina? Görebiliyor musun şu an?
Çok yakınız şu an, çok yakınız. Önümüzde.
Burası mı? Nerede? Burası mı?
Burası, burası, burayı gösteriyor.
Bir dakika tamam. Demek ki buranın altında bir şey var dostlarım. Bu şekilde bulacağız. Buranın altında bir şey var.
Dikkatli ol baba.
Tamam Bars, dikkatli olurum, bekle. Aha! Tünel var burada. Delik var. Katerina disk var burada. Bir şey buldum. Disk buldum. Aşağı gel.
Ne var içinde?
Bilmiyorum, bir dakika.
Diski taktım. Şalteri çektim. Video.
Eğer başıma bir şey gelirse kaçış adasında buluşalım baba. Biz kardeşimle oraya gideceğiz, merak etme. Seni seviyoruz baba, dikkat et.
Kapandı. Kevin doğru söylüyormuş Katerina. Video çekmiş başıma bir şey gelirse diye. Adaya kaçmışlar. Ares'le Brianna adaya kaçmışlar. Koordinat. Galiba koordinat diskte yazıyor dostlarım. Anladığım kadarıyla. Disk nerede? Dur, içine kaçtı galiba. Heh, tamam aldım. Şimdi bunu Bars'a verelim Katerina direkt. Diskin içine iyice bir okusun ya da Bobby'ye verelim, bilmiyorum. Ama galiba diskte koordinat var dostlarım. Ve Kevin'in dediği doğru. Brianna ile Ares adaya kaçmışlar. Şu an 5 saatimiz falan var Katerina. Elimizden geldiğince hızlı olmamız gerek ve Brianna'yı yok etmemiz gerekiyor.
Acele etmemiz lazım.
Hadi yukarıya çıkıyoruz. Bobby, bak bu elimdeki kaset var ya, bunun içinde bir koordinat olabilir. Bir baksana.
Bakayım Boralo. Evet, bu koordinatlı bir diske benziyor. Görünümünden belli. Hemen bir koyalım şuraya. İşte bu, evet Boralo, bunda bir koordinat var görüyorum.
Yaşasın be.
Yaşasın babacım. Koordinatı bulacağız.
Dur bakalım, şimdi koordinatı hemen yazıcıdan çıkaracağım. Bu nerenin koordinatı Boralo? İşte burada.
Bu şey Bobby, Brianna'nın saklandığı yerin koordinatını bulduk. Oraya direkt operasyona gidiyoruz. Brianna'yı yerimize geçireceğiz. Arkadaşlar şimdi Bobby, Catalina, Kevin benimle geliyorsunuz. Sen de benimle geliyorsun. Hepiniz benimle geliyorsunuz.
Ben gelmiyor muyum babacım?
Olmaz Bars. Şu an konserde değilsin. Ama sana söz veriyorum. Yakında sen de geleceksin, tamam mı? Hem de her operasyona Bars.
Peki babacım.
Hadi arkadaşlar. Vakit kaybetmeyelim. Brianna'yı ele geçirmemiz lazım.
Anneciğim sen evimizi savunacaksın, tamam mı? Üzülme.
Bilgi 1. Brianna'da yüksek ihtimalle hala zaman saati var arkadaşlar.
Ne yapacağız Boralo?
Ne yapacağımız belli Bobby. Zaman saatini alacağız ve Brianna'yı yok edeceğiz.
Peki Boralo, Kevin her zaman emrinde.
Hadi gidelim kardeşim.
Arkadaşlar uçma iksirlerinizi yapıştırın, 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 uçarak gideceğiz. Herkes hızlı bir şekilde beni takip etsin, tamam mı?
Hadi gidelim.
Lanet olsun Ares. Sana bir şey anlatıyorum ama beni dinlemiyorsun. Zaman saati bizdeyken peşimizi asla bırakmayacaklar. Ya buraya gelirlerse ya onlarla başa çıkamazsak, bir hata yaparsak. Kime diyorum Serse? Duyuyor musun beni? Kime anlatıyorum? Başımız dertte diyorum sana. Buraya gelirlerse ne yapacaksın? Ağaç mı kazacaksın onlara? Savaşmayı öğren pislik. Git ve silahlarını hazırla. Onlar geldiği zaman savaşacaksın Ares. Kanının son damlasına kadar. Bunu yapmak zorundayız. Zaman saatini kimseye veremeyiz Ares, duydun mu beni? Bu saat bizim güvencemiz ve bu saati kimseye vermeyeceğiz. Aferin, işte bu. Böyle olmalısın.
Aa, ekmek parası yardım edin. Ekmek parası var mıdır ya?
Kimsin sen be adam? Defol git buradan. Defol git.
Ekmek parası lazım hanımefendi. Ekmek paranız var mıdır yani? Ekmek de olur.
Dur bekle burada bekle. Nereden buldun burayı ya?
Ne kadar da güzel bir adaymış böyle. <laughs> Adaya bakın ya. <laughs> Aa.
Al adam git buradan. Al ye bunu git. Al biftek. Bir daha da buraya gelme tamam mı yoksa çok kötü olur.
Biftek mi verdi o ona?
Evet Catalina.
Görev başarılı arkadaşlar, tamam. Bir yandan da zaman saati hala duruyor. Güzel bir ada yapmışlar. Ares de içerideler. Oraya girebiliriz ama önden değil. Farklı bir plan yapmamız gerek.
Ne yapacağız Boralo, bir fikrin var mı?
Bilmiyorum. Bodoslama girersek bizi indirirler.
Bir fikrim var Boralo. İstersen ben önden gireyim. Direkt ortalığın içinden geçeyim.
Olmaz Kevin. Tek başına ne yapacaksın? Zaman saati var.
Benim bir fikrim var. Ben önden gideyim.
Ne yapacaksın Catalina?
Brianna ile konuşurum. İşte seni daha çok istiyoruz konseyde. Aramız düzelsin diye konuşurum. Siz de o sıra arkadan girersiniz.
Olabilir. Brianna seni dinler. Bizi dinlemez ama seni dinleyebilir.
Emin misin Boralo?
Eminim Bobby. Catalina bunu yapabilir. Sen onunla konuşurken ve onu oyalarken biz de arkadan içeriye gireriz.
Tamam o zaman ben hallediyorum. Nerede şimdi bunlar? Heh. Brianna. Brianna bak kavga etmeye gelmedim tamam mı? Ares dur! Kavga etmeye gelmedim.
Sen ne arıyorsun burada sersem? Bizi yakalamaya mı geldin? Bizi yakalayamazsın, avcunu yalarsın.
Hayır dur dur yanlış anladım. Ben seninle konuşmak için geldim aslında. Aramızı düzeltmek istiyorum ben.
Kimi kandırıyorsun sen? Zaman saatini almaya geldiğini itiraf etsene.
Hayır öyle bir şey için gelmedim ben. Beni yanlış anlıyorsun bak ne olur eskisi gibi olalım dön.
İnanmam zaten Ares, merak etme ben aptal değilim. Sen beni kandırıyorsun ama senin küçük oyununa düşmeyeceğim.
Hadi arkadaşlar, Catalina'ya bir şey yapmadan bunlar direkt içeriye girelim. Zaman saati Brianna'nın elinde. Her an zamanı geriye alabilir ve ona yaklaşamayabiliriz. Ulan saati yine eline almış.
İndireyim Boralo onu. Kafasına örs yağdırayım.
Olmaz Bobby, olmaz. Zaman saatine bastığı anda zaman geriye alınır. Daha hızlı bir şey yapmamız lazım. Anlamıyorsun.
Ares al bunu götür, kapat bir odaya. Çıkamasın ömrü boyunca.
Beni neden dinlemiyorsun Brianna, bak konuşalım.
Konuşacak bir şey yok. Sersemler.
Bırak beni Ares, bırak.
Kimi kandırıyorsunuz siz? Siz kimi kandırıyorsunuz he?
Düşürdüm. Zaman saatini düşürdüm. Alıyorum. Bobby koru beni. Bobby beni koru. Aa, lan ne oluyor? Hayır. Öleceğim. Ares. Bırak Katalina'yı. Duyuyor musun beni?
Sizi pislikler zaman saatini alamayacaksınız. İzin vermeyeceğim Boralo. Şu an bütün kaderin benim elimde.
Dur bir anda bekle. Teslim oluyorum. Katalina'ya zarar vermeyin, tamam mı? Teslim oluyorum. Bak hiçbir şey yapmayacağım. Duyuyor musun beni?
Bu zaman saati seni yok edecek Boralo. Senin sonunu bu getirecek.
Ama bak konuşabilirsek eğer her şeyi çözebiliriz, tamam mı? Zaman saati, zaman saati. Aldım, aldım. Helal sana Bobby.
Ya, çok iyi, çok iyi. Hadi gidelim buradan.
Gidecek bir şey. Aa! Ne oldu be? Zaman saati patladı Katalina.
Nasıl patlar o ya öyle?
Bunun bedelini ödeyeceksiniz sizi sersemler.
Kaçma, Kevin'dan kaçamazsın seni turşu efsane. Gel buraya, gel buraya. Nerede zaman saati? Aa.
Kevin! Defol git buradan Ares!
Kaçıyorlar Bora, bak kaçıyorlar. Çöz şunu hadi.
Dur çözüyorum, bekle. Zaman saati gitti Katalina. Bunlar kaçsa ne olur? Kaçsınlar, defolsunlar gitsinler.
Yakalayalım onları Boralo, yoksa sıkıntı çıkaracaklar.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Siz burada kalın, adayı keşfedin. Adayı araştırın. Ben Ares'i yakalayıp geleceğim. Zaman saati niye patladı? Cevap ver bana Ares. Zaman saati niye patladı? Duyuyor musun? Dur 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 dur. Sana bir soru soruyorum Ares. Soruma cevap vermeden yok olmayacaksın. Duydun mu beni? Zaman saatine ne oldu? Peki sen bilirsin. Brianna'yı bulmam lazım. Zaman saatlerinde resmen patladı ya.
Tamam hadi dağılalım. Herkes farklı yerlere baksın, tamam mı?
Tamamdır Catalina, ben şu tarafa bakacağım.
Tamamdır, ben de şu tarafa bakayım.
Haydi dağılalım. Ne varmış burada? Bir dakika, silahlar falan var. İksirler var. Nitroksinler koymuş yere. Aa, bir dakika. Ben bunu hatırlıyorum bir yerden. Ama kimde vardı hatırlamıyorum. Çok iyi bir silah bu. Boyumdan da 3 katı resmen.
Bakalım buralarda neler var? Bir kule var gibi gözüküyor. Bu kulenin içinde de bir sandık var. Aman bunun odasında hiçbir şey yoktur kesin. Sandıkta ne var? Boş tabii ki.
Tamamdır. Burası galiba iksir odası gibi gözüküyor. Burada garip iksirler üretiyor olabilirler.
Siz beni yok edemeyeceksiniz. Kanımın son damlasına kadar savaşacağım.
Ha, Brianna, geri mi döndün bir de?
Durun durun, sizinle konuşmaya geldim.
Ne konuşacaksın? Konuş hemen.
Ben sizinle dost olmaya karar verdim. Dost olalım mı?
Yalan söyleme. Az önceki olayı kullanıyorsun şu an.
Kullanmıyorum, beni yok edemezsiniz, anlasana işte. Mümkün değil bu.
Hey durun. Brianna, zaman saatine ne yaptın? Sana bir daha sormayacağım, tamam mı? Zaman saatine ne yaptığını söyle Brianna. Neden patladı zaman saati? Ne oldu zaman saatine?
Canın cehenneme Boralo.
Aa, içime girdi Boralo.
Allah kahretsin Bobby, iyi misin?
İyi değilim Boralo. İçime girdi.
Aa, bu sefer de benim içime girdi. Aa, aa. Çık içimden Brianna. Her şey daha da kötü olacak, duyuyor musun beni?
Aa, nasıl yaptın onu?
Çıkarttım. Zaman saatini yok ettin değil mi?
Canın cehenneme Boralo.
Tamam. Brianna yok oldu.
Onu yok etmekte iyi mi yaptın?
Bence iyi yaptım Katerina. Verilen görev buydu. Zaman saati gitti ama. Onu nereden bulacağız bir daha bilmiyorum.
Bir şekilde yolunu buluruz.
Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.